Futbolumuzun geldiği nokta fevkalade üzücü. Hiç kimse mutlu değil. Kulübü yöneten başkanlar mutlu değil, yöneticiler mutlu değil, futbolcular mutlu değil, teknik adamlar mutlu değil, hakemler, federasyon, tabii ki en büyük de payda biliyorsunuz her zaman olduğu gibi taraftar mutlu değil. Yani bu kadar insanları iç içe sokmak, bu kadar insanları birbirine katmak, ben anlamıyorum ne katıyor ki insanlara, ne veriyor ki? Yani bir kulüp şampiyon oluyor. Tamam oluyorsun, ne oluyor sonunda? Zaten Avrupa'ya gidip her yerden geri dönüyoruz yani. Bakıyorsunuz geçen gün büyük olaylar oldu, büyük infial oldu. Barış Alper'le ilgili biliyorsunuz. Kıyamet koptu, futbol hayatı bitti diye ağlayanlar, üzülenler, işte protesto edenler, açıklama yapan yöneticiler, federasyon başkanı bile çıktı Alper için açıklama yaptı. Yani gelinen bu noktalar hakikaten ya iğrenç bir şey hal aldı futbol. Bu hoş değil yani. Burada algı operasyonlarının olması da çok iğrenç bir durum. Yani herkes üzüldü Alper'e. Ben de üzüldüm. Hepimiz, her insan üzülür. Bir futbolcumuzun, özellikle milli futbolcu bu durumlara düşmesi çok önemli bir konudur. Ama burada eğer şeytani oyunlar varsa, oyun üstüne oyunlar varsa bu ayıptır, üzücü bir durumdur. Barış Alper futbolu bıraktı. Barış Alper'in futbol hayatı bitti. Sezonu kapattı. 3 ay, 5 ay. Hayır, ben söyledim. 1 ile 2 hafta dedim ve ikinci haftada döndü işte. Trabzonspor maçında oynadı. O zaman şimdi soruyorum. Hani böyleydi? Büyük infial oldu. İnsanlar birbirine kattınız. Peki nasıl 1,5 hafta sonra döndü sahalara oynadı? Ha, demek ki bunu kullandınız mı? Yöneticilere söylüyorum. Galatasaray diyor ki eğer bunu kullandıysanız ya bu haksız bir adalet var o zaman. Haksız bir rekabet var değil mi? Böyle olur mu? Siz bunun üstünden vurgu yapıyorsunuz. Siz bunun üzerinden algı yapıyorsunuz. Ne olur bunun üzerine yaptığınız algılarla, vurgularla? Hakemleri etkilersiniz, federasyonu etkilersiniz. Ki nitekim federasyon başkanı bu kadar ağır infial olunca açıklamalar yaptı. Normalde ben hayatım boyunca bu kadar ağır sakatlıklar oldu. Ya bir ya da iki tane. O da yoktur da federasyon başkanının açıklama yaptığına şahit olmadım. İlk kez bir futbolcu için federasyon başkanı açıklama yaptı. Demek ki nasıl bir infial oluştu ki toplumumuzda onun üzerine bir açıklama hissetti. O zaman yani Fenerli bir futbolcu, milli futbolcumuz, Beşiktaşlı bir milli futbolcumuz sakatlandığı zaman bunlar da olacak. Ve buradan yansıdık geldik Trabzonspor maçına. Çıktı takır takır topunu oynadı. 3 tane sol ayakla şut attı. Ha, demek ki futbolumuzda bu oyunlar hala devam ediyor. Yani hala temiz, saf, gerçekten oynanması gereken futbolu bir türlü oynayamıyoruz. Tabi burada yöneticilerimizde çok büyük payı var. Mesela Dursun Özbek Başkan çıktı, çok önemli açıklamalar yaptı. Dünyanın her yerinde hatta bu açıklamalar manşet oldu. İşte bir doktor gibi, cerrah gibi konuşmalar yaptı. İşte Galatasaray'da göz olanın gözünü çıkarırım, işte eli olanın elini kırarım gibi buna yakın açıklamalarda bulundu. Hiç de hoş olmadı yani. Ya bunlar güzel mi? Ardından Metin Öztürk Trabzonspor maçından sonra gene açıklamalar yapıyor. Yani bu açıklamalar bir türlü bitmiyor. Ve galip geldiği maçta Galatasaray bu açıklamalar yapıyor. Ya şimdi geçen sezona baktım. Geçen sezon Galatasaray bir tane mağlubiyet almış. Bu haftaya girdiğimizde. Daha sonraki 16. haftada da Fenerbahçe 2 puan önüne geçmiş. Tamam, güzel. O zaman böyle infialler yok. İnanın bakın bu infialler onda bir yok. Yok, yapmamışlar. Yapmamışlar. Açıklamalar var. Okan'ın şey var, açıklaması kibar bir şekilde. İşte Başkan Dursun Özbek'in başı ama böyle bir infial yok. Ne oluyor ben anlamadım yani. Şimdi Eyüpspor maçından sonra büyük bir infial açıklamalar. Bugün Trabzonspor'a geldik. Trabzonspor'un hakkı yendi. Yerle bir edildi. Fakat çok ilginç. Açıklama gene Galatasaraylardan geliyor. Galatasaray Başkanı yapıyor, yöneticisi çıkıyor yapıyor. Yani ben böyle bir şey anlamadım ve bunun neden yapıldığı çok malum bir durum. İleriye yatırımdır bu. Şampiyonluğa bir yatırımdır bu. Bu bir organizasyondur. Bilinçli yapılan işlemdir. Şöyle bilinçli yapılan işlem. Şimdi arkadaş 15. hafta bitti. Galatasaray en yakın rakibinden kaç puan önde biliyor musun? Söyleyeyim size. 6 puan önde. Ya şimdi 6 puan öndesin. Evet, lidersin şu anda. Ve hiç mağlup olmamışsın. Bak. Şartlar da senin lehine gidiyor şu anda. Önemli maçları kazanıyorsun. Çıkıyorsun oralardan buralardan. Bir şekilde çıkıyorsun. Trabzon maçı %100 bal mı? Ama çıkıyorsun. Ve 6 puan farkla lidersin. Ama ne hikmetse maçtan sonra diyorsun ki bizim hakkımız yendi diye gene açıklama yapıyorsun. Ya senin hakkın bir tane yendiyse Trabzonspor'un 5 tane hakkı yendi. Senin hakkın bundan önceki maçlarda bir tane yendiyse rakip takımların 5 tane 3 tane hakkı yendi. Beşiktaş maçında öyle. Yani burada maç maç gitmeyeceğim. Genel konuşuyorum artık. Böyle hesap kitap tutmanın da bir anlamı yok. Çok geçmişte konuşmanın ama arkadaş sen bunları insanların gözüne soka soka söylüyorsun. Fakat durumun belli. Neden şikayetçisin? Lidersin. Ha şöyle olur. Çok iyi top oynarsın. Hakikaten iyi de top oynuyorsundur. Zaman zaman bunu da gerçekleştiriyorsun. Fakat geldiğin noktada 7-8 puan, 6 puan Fenerbahçe gibi geriye düşersin. O zaman yangın yerine çevirirsin ortalığı. Eyvah gidiyor şampiyonluk. Ben ne yapacağım? İşte ben şunu yapayım. Aman ben bir toparlayayım. İşte camiama ne diyeceğim? Camiamı bir hareketlendireyim falan filan gibi taktikler var ya. Sen yani bunları yaparsın. Şimdi bunları yapacağın zaman da, bunları da yapmak istediğin zaman da gerçekten şöyle bir şey söyleyeyim. Bunu da yapsan da haksız bir konuşma olur. Çünkü sen şöyle neden olur? Bu sene bunu da yapsan da geçen sene 2 kere şampiyon oldun. Ya 2 tane de şampiyonluğu var arkadaş.
Ha bunu bile yapsan haksız olursan. Ama yap. Çok istiyorsan yapabilirsin. Fakat öndesin. Bunların hepsi çok üzücü olaylar. Bakın, Türkiye'nin nüfusu çok genç bir nüfus. Büyük bir tehlikeye doğru gidiyoruz. Özellikle burada Galatasaray Başkanı ve yöneticileri Dursun Özbek ve yöneticilerine sesleniyorum. Bu kadar infial yaratmanız hoş değil. Yani bizim bu genç nüfusta çok büyük olaylar, vahim olaylar olabilir. Ben şimdiden uyarayım. İnşallah da olmaz. Bakın sonra bunun vicdan azabını ömür boyu unutamazsınız. Alacağınız bir şampiyonluk için ömür boyu bir şampiyonluk alırsınız ama ömür boyu vicdan azabından kurtulamazsınız. Onun için sakin. Sakin. Netice yok. Öbür takımların çıldırması lazım. Sen iki tane şampiyonluk aldın. Cebine koydun mu? Koydun. 24 şampiyonluğu var. Sakin. Sen şimdi sakin ol. Çık tabii ki bu sene olursan şampiyon. Adaletli bir şekilde gerçekten olursan ol, sana kim verecek? Ama insanlara kin ve nefret aşılayarak, ayrımcılık ve bölücülük yaparak, algı operasyonlarını çok üst seviyede şampiyon olmak için kullanarak şampiyon olmak istiyorsan burada büyük yanlış var. Ya insanları birbirine kırdırarak bunu yapmayın. Bunu yapmayın. Bu yüz küsur yıllık Galatasaray bir çınar ağacı. Ne başkanlardan ne oyunculardan nerelere geldik. Böyle bir dünya yok. Gerçek Galatasaraylılar bu dünyada değil zaten. Gerçek Galatasaray zaten çoğu da rahmetli oldu. Ama hakikaten aklı selim milyonlarca Galatasaray taraftarının da ben bu işleri tasvip ettiğine inanmıyorum. Sadece medyadaki algı operasyonlarını yapan, sosyal medyadaki algı operasyonlarını yapan bir güç var. Bunları ayrı bir bölüme koyuyorum. Ayrı bir kanaat getiriyorum bunlara. Bunlar zaten bilinçli. Bunlar hazır kuvvet. Bunlar hepsi hazırlanmış. Bunların hepsinin ayrıkları var. Onları alıyorlar. Bu işleri organize ediyorlar. İnsanlar daha çok infiale, daha çok infial yaratıyorlar. Ve sosyal medya iğrenç bir hal aldı. Yani buradan mesela Aziz Yıldırım Başkan'ın bu konuya çok girmek istemiyorum ama girmeden de değil mi? Hepimizin evladı var. Yani ailelere girdik, evlatlarımıza girdik. Aziz Yıldırım Başkan'ın kızına yapılan büyük bir ahlaksızlık, terbiyesizlik, şerefsizlik, haysiyetsizlik. Böyle bir şey olur mu ya? Ya bu iş bu kadar ayağa mı düştü? Ya bu sosyal medyada birbirimize mesajlar verelim, iyi yanlarımız, kötü yanlarımız. Herkes birbirinin fikrine uymak zorunda, kabul etmek zorunda değil ama saygı duymak zorundayız birbirimize. Sosyal medyadaki arkadaşlara da buradan sesleniyorum. Yeni yetmelere, koca koca adamlara birbirimize saygı duyalım. Sen koskoca bir kulüp başkanının evladına bu lafları edemezsin arkadaş. Alemi cihan olsa sen bu lafı edemezsin. Biz aileyiz, bizim törelerimiz var. Ülkemiz bunu kabul etmez. Bizim ananelerimiz var, gelenek ve törelerimizi bunlar var ya. Sen bir koskoca başkanın, yıllarca Türk futboluna hizmet etmiş bir başkanın evladına bunu yapamazsın.
Hiç kimsenin evladına da yapamazsınız bunları. Bu iş çok terbiyesiz boyuta girdi. Sosyal medyada küfürleşmeler, iğrenç konumlar. Halbuki oraya milyonlarca insan giriyor. Oraları haber kaynaklı kullanmak isteyenler var. O masum insanlara saygı duyuyorum. Ama onlar da artık buralardan, bu mecralardan kaçacaklar yani. Bunların da bir standartı olması lazım abi. Gece iki tane duble içkisini içen adam yazıyor, herkese sövüyor, sayıyor. Sabahleyin uyanıyor, hiçbir şey yok. Yani bunlara da bir artık yaptırım uygulanması geç bile kaldı. Fazlasıyla şart. Fazlasıyla şart. Şimdi gelinen nokta bu. Bu düzenlemeleri yapmak zorundayız. Futbolumuzu bu iğrençlikten kurtarmak zorundayız. Söylediğim gibi şampiyon oluruz, şampiyon oluruz, şampiyon oluruz da sonunda ne oluyoruz? Allah aşkına yıllarca Avrupa'da yarı finalimiz yok. Bir tane çeyrek finalimiz yok. Takımlarımız hep gruplardan geri dönüyor. Yani boşa kürek çekiyoruz. Ve kulüplerde büyük suistimaller var. Kulüplerde büyük hırsızlıklar dönüyor. Ya bunlar olmamalı. Bakın oyuncu üzerlerinden büyük çıkarlar sağlanıyor kulüplerimizde. Şimdi Beşiktaş kulübünün geldiği hali görüyorsunuz. Çok vahim bir durum. Ya Hasan Arat geldi 11 ay sonra çekti gitti buralardan. Yani bıraktı enkazı görüyorsunuz. Bunu kim nasıl temizleyecek yani? Bunu seçime gidiyorsun, Hasan Yücel geliyor, Serdar Adal. Ya 20 tane Serdar Adal, 20 tane Hasan Yücel, Hüseyin Yücel olsa bunlar nasıl temizlenecek, nasıl kurtulacak? Büyük bir arkada enkaz var. Yılların birikimleri var arkadaş. Neticede bir şey, elde bir şey de yok yani. Ve bu kulüpler hep kullanılmış. Kulüpteki insanlar, futbolu bilmeyen insanlar gelmiş, iş adamları gelmiş, buralardan çıkar sağlamış, buralardan kendilerine imkanlar sağlıyorlar, ihaleler alıyorlar. Buralardan paralar kazanıyorlar. Biz Beşiktaş'ı, Fener'i, Galatasaray'ı, Trabzon'u seviyoruz diyorlar. Bunların birçoğu doğrudur. Onlara saygımız eyvallah, başımızın üstünde yeri var. Ama birçoğu da yalan söylüyor. Birçoğu da kullanıyor buradan. Kendilerine çıkar sağlıyor. Kart vizit bastırıyor. Galatasaray Yönetim Kurulu üyesi, Beşiktaş Yönetim Kurulu üyesi, Fenerbahçe Yönetim Kurulu üyesi, Trabzonspor Yönetim Kurulu üyesi diye. Ve böyle dolaşıyorlar ortalarda. Ankara'ya gidiyorlar, geliyorlar, işlere bakıyorlar. Çünkü bunlar çoğu sonunda neticede iş adamı ama kendi işlerini batırmazlar. Ama kulüpleri batırdılar. Özellikle Beşiktaş kulübünü çok konuşmuyorum. Çünkü gerçekten hali işler acısı yani. Ya dönen dolaplar inanılır gibi değil yani. Yani kitap değil, 10 tane kitap yazılır. Bu yazık günah bu kulüplere. Bu oyuncular aldılar, yabancıları getirdiler, mahvettiler, çöplük olduk, görüyorsunuz halimizi. E biz bunlarla futbol oynayacağız diye futbol. Futbolu beğeniyor musunuz sahadaki futbolu? <laughs> Mehter Bölüğü gibi. Mehter Bölüğü bunlardan daha iyi. Böyle futbol mu oynanır? Açıyorsunuz, hop basıyorsun Premier Lig. Vay be diyorsun ya. Burada bunu seyrettik, şimdi o tarafa gidiyoruz. Yani bu böyle milyonluk futbolcular, bunlar ne oynuyor, ne oynuyor? Kendi evlatlarımızı yedik, bitirdik yani ya. Yeter. Artık bir düzen kurmak lazım. Bir baş kaldırmak lazım. Futbolu bilenler yönetmeli. Futbolu bilenler yönetmeli. Bu dedikodudan artık uzak durun. Hep dedikodu, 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 dedikodu.
Üreten yok, hesap yapan yok, kitap yapan yok. Tam bir rezalet ortam. Neyse, herkese sevgiler, saygılarımı da sunuyorum. Netice olarak biraz içimi döktüm, size de dertleştim. Yani futbolumuz için uzun yıllar çalışmamız ve planlamamız lazım. Maalesef bu bir dakikalık olay değil. İşimiz zor, yolumuz uzun ama olmayacak ve başarılmayacak hayatta hiçbir şey yok. Dürüstler, doğrular her zaman kazanacak. Aynen futbolda olduğu gibi. Bu işlerden algı sağlayanlar, bu işlerden imkan sağlayanlar, menfaat sağlayanların sonu fevkalade kötü olacak diyorum. Sizlere iyi günler diliyorum.